Merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Buğra ve Mehmetcan'la Survival'ın bölüm 3'üyle karşınızdayım. Evet, en son madende kalmıştık. Evet Buğra'cığım, gelebilecek misin?
Geldim de bug'dan gebereceğim.
Yok yok, gebermezsin, korkma.
Salak, bunu ağacı koysana, ben onu kıracağım, stick yapacağım. Anne, Hakan Emir beni cimciriyor. Bak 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 ne diyor anne. Duy duy.
Duy da akıllan. Buğra, bence değişik bir şey olabilir burada.
Yükleyeceğim.
Baksana lavın şekline.
Kank.
Hakan Emir. Kızıyorum.
Anne.
Yiyeyim mi lan seni? Yiyeyim mi çocuk seni?
Kanka ölürsem hakkını helal et.
Bak kızıyorum ama bak. Bu sefer şaka yapmıyorum, kızıyorum.
Kapat. Kapat. Git ah gitti. Yürü Hakan Emir, anneye gidiyoruz.
Evet götür o zaman, ben şimdi sana söyleyeceğim. Şimdi sen görürsün. Bekle bekle bekle. Tamam bekle Buğra. Bekle. Biz şimdi söyleyeceğiz, görürsün sen şimdi. Söyleyeyim ben Fatoş dedi sana tableti yasaklasın. Buğra'ya da söyleyeyim, bütün oyunları silsin, kilitlesin.
Tamam.
Bir de sen tablet oyna da görelim.
Hakan Emir anne çağırıyor. Eğer gitmezsen çok kötü ceza yiyeceksin.
Bırak bırak. Hakan Emir. Hakan Emir.
Bırak bırak. Kanka bırak bırak.
Bırak bırak. Bir şey yapma.
Yürü anne.
Dur dur dur. Tamam Buğra tamam. Buğra tamam. Anne bak.
Anne tepine tepine üstüme var ya.
Aynen ya, üstümüze geliyor.
Bir dakika bana bak. Bana bak.
Bırak.
Saat kaç?
Biz bir şey yapmıyoruz.
Saat kaç? Saate bana söyle bakayım. Kanka saat kaç?
3'ü 12 geçiyor.
29'da alacağım Buğra.
Hakan Emir bırak.
Hakan Emir. Aa bak kızıyorum ama.
Sana oyun yükle.
Buğra bekle gel. Dur. Ben kızıyorum. Onu mu istiyorsun? Ben mi kızıyorum?
Kapıyı kapat kanka. Koş. Oyunu kapat.
Bir şey olmaz ya. Buğra bence bak burada bir şey var gibime geliyor biraz. Ama bak.
Ne diyorsun çocuğa mı?
Çünkü baksana kanka. Çok şekilli bir lav bu. Ben burayı kapatacağım da köküne nasıl gideceğiz kanka?
Şöyle yapsak acı.
Camlar. Al.
Sen de bekel bir kapa şuraları. Buracım buranın üstüne çıkmalıyız. Ah! Vaa!
Be. Taşla kapatacağız.
Kapıyor musun Buğracım?
Kapıyor.
Helal sana lan.
Kapattık.
Ha şöyle. Burada Buğracım sen buraya bak, ben üste gideceğim.
Yukarısına. Allah çıkamıyor.
Bak yanda maden var bak Buğracım.
Tamam gideriz.
Sen maden avcısı. Hadi koş.
Meşale var mı?
Meşale 6 tane var. Ben buraları şimdi kapayacağım. Buğracım sen şuraları bir kapasana. Seninle beraber gidelim ya da oraya.
Neyleri kapayacağım?
Ya şu lavları kapa da yani üste çıkak ya.
Tamam.
Üste çıkalım bari ya. Hani şu kökü kapa. Tamam mıdır?
Hayır.
Usta. Kapamadım.
Kapanmıyor. Benim çıktım buradan gel. Tamam kapandı.
Kapandı mı bak bekle. Geliyorum.
Dikkat et.
Geldim. Aha. Lan ilk yer.
<gasps>
Kanka demir kömürleri al.
Buraya almadık mı?
Bilmiyorum görün. Oo. İleride altın var. Ben altını alıyorum.
Oo niga.
Buğra koş, demiri sana saldım. Buğra bak hadi sana demiri saldım diyorum.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Lan altın benim. Sen, o kadar sana demir falan bıraktım ben.
Tamam.
Bakayım bende 9 tane demir olmuş. Güzel.
Bende 6 7 8.
Buğra kömürleri niye toplamadın oğlum?
64'lük var bir tane.
Ne?
64'lük.
Kömür mü?
34'lük. Kömür.
Aa altın. Al bak. Al kömürün altından altın. Ay kömürün.
Aa kesemiyorum ki ben. Taş. Taş şeyim var.
Buğra meşaleyi niye kırdın?
Yanlışlıkla kırdım.
Koy kanka onu. Hiçbir şey göremiyorum. Ha, tamam arkadaşlar işte böyle altın kesmek güzeldir.
Kaç dakika oldu lan hakikaten? Bir saat oldu.
5 dakika oldu.
Hakikaten uğraştık.
Aynen ya. Videoyu boka gitti bence. Sorun değil. Affedebilirsiniz umarım. Neyse.
Şuraya gidelim.
Oh! Şu maden macerası bence yeterince arttı.
Ben de şuraya gidelim.
Ben gitmeyi düşünüyorum Buğra'cığım.
Tamam hadi gidelim.
Yürü gidelim. Şimdi biz şuradan şöyle geldik.
Sen ne? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sen beni takip et, bulursun. O sulu yerden geleceğim.
Aşağıya mı indin? Ne yaptın? Ne yaptın lan?
Yok lan, yürü yürü.
Buradan mı yürüyeceğiz?
Aynen, sen yardır KNK.
Sen ne ara
Galiba. O buraları değil kanka. Buralar değil.
Sen ne ara nerelere gittin? Geri mi döndün sen?
Ben ilk madenin oraya geri döndüm aynen.
Sen buradan mı gittin?
Meşaleli yerleri takip etsen ya. Ya sulu bir yer vardı ya bizim. Su vardı. Heh, tamam buldum.
Tamam tamam
Heh. Şimdi sudan dümdüz şöyle. Aşağı doğru gidecektin sudan.
Senin ismini takip ediyorum.
Sen sudan aşağı doğru gidecektin ama. Dedim ben sana. Hadi bak, ben çıkmadım bile, bak seni bekliyorum.
Uf, suyun üstüne atladım bak. Böyle de suyun öyle atladım, canım gitti.
Aynen ya, bazen öyle oluyor.
Oha.
Saçmalık.
Bak her bir şeyim gitti benim var ya.
Hadi Buracığım bak, yol yaptım ben böyle. Düz de çıkmıyorum bak.
Niye yol yapıyorum? Bak şurada adam var ama.
Ananı. Oraya atlayacaksın artık. Parkur gibi bir şey yaptım ben buraya.
Yo. Ben parkuru düzelttim. Çekil çekil çekil.
Aa! Kafanın içine girdim lan.
Ya. Ya. Hah.
Hadi Buracığım çıkar mısın?
Çıktım ben.
Bence buraya da bir merdiven yapmalıyız.
Tamam böyle.
Şöyle
Madem böyle.
buraya. Aa, ben buraları yapmıştım doğru lan. Seni arayacağım diye çıkarken ben buraları kazmıştım. Yerleştirmiştim de. Şöyle.
Gel.
Şöyle böyle. Şöyle böyle çık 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 çık. Ne bereketli yer bulmuşum lan ben de, değil mi Buğra? Vay anasını ya. Ya şu altınları... Buğracığım sen demir mi ısıtıyorsun?
Evet.
Bende olan demirleri de üstüne koydum ben.
Oha 21 tane.
Şöyle ben altınları da ısıtıyorum. Tamam, ısınıyor. Ya bize yatak lazım değil mi ya?
İlk baştaki yere gittim.
Evet. Şimdi ben şöyle bir açayım ben.
Sen git orada, ben burada beklerim.
Kanka bekle, ben bir şöyle yer açayım. Kanka ben yeri açıyorum. Sen uç git.
Chest.
Bak geri ben hazırlıyorum bak. Heh.
Tamam. Ben böyle şurayı şöyle aç. Şöyle. Böyle. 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 Böyle aç. Burayı böyle böyle. Aa, ben yol yaptım valla.
İyi.
Ön tarafını açacağız. Sen burada dur kanka, tamam.
Kanka bak ben duruyorum.
Peki ben şuraya bir çıkayım.
Bizim ilk yer nerede?
Buğra ben bir tane ranza yaptım. Hayır ranza değil de. Üst yatak yaptım ben iki kişilik. Orada bak böyle kanka. Şuraya koyacağız. Yatacağız kalkacağız yatacağız kalkacağız. Hop oradayım.
Burası değil bura.
Keşke sen chest'e itemlerini koysaydın ha. Neden biliyor musun?
Öl. Tamam tamam.
Boş ver, anladın sen benim demek istediğim ne?
Buradan gideceğiz.
Bak sakın kaybetme beni.
Dur dur. Ben kendimi kaybolursam kendimi öldürürüm eşyalarımı.
İşte o yüzden dedim eşyalarım kaybolsaydım bari şey olurdu yani. İtemlerin gitmezdi. Ama neyse sorun yok. Neyse zaten burada pişiyor. Abi bir dakika bende de 23 tane var. 29 tane lapis lazuli. Bütün kömürlerini koy bakayım.
Koydum. Fırında pişiyorlardı.
Hepsini mi koydun sen fırına?
Evet, 42 taneydi.
Oğlum mal mısın? Biraz koy yetiyor. Kömürleri de ben chest'e koydum. Seninkileri de. Tamam güzel. Bakalım ben hemen geçirmek istemiyorum. 10 dakikamız olmuş. Bu arada bizim ilk Buğracığım ikinci bölümümüz yüklenmiş. Başarıyla. Güzel, onu izleyebilirsiniz. İzlemediyseniz. Zaten bölümlerin ismi yazıyor. Buğracığım 2-3 dakikamız kaldı.
Hı hı.
Seni buraya alabilirsek hemen hızlı bir şekilde. Seninle kaparsak videoyu.
Bir dakika.
Ananın ananın amının.
Yeter lan bu kadar saydım ben.
Boşuna yazmıyoruz artı 12. Ben zaten söylemiştim birkaç videoda.
İkili çekmem lazım.
Buğracığım. Ben çıktım. Neredesin? Neredesin?
Geri dönemem o kadar, öldüreceğim kendimi.
Allah belanı versin. Neyse ben şöyle içine atlayayım.
Oo, yukarısı gözükmüyor.
Arkadaşlar evet bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Oha, demir çıktı lan.
Lütfen çekmemi istediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz yorumlara. Kendinize iyi bakın. Başka oyunlarda ve başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize.